Hepinize merhabalar gençler. FIFA yirmi bir Chelsea kariyerine kaldığımız yerden bomba gibi devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, önümüzde hemen bölüm analizi yapalım. Önceki bölümle bu bölümün takvime bir girelim. Ee, geçen bölüm neler yaptık? Ee, iki maç atladık, iki maç oynadık. Atladığımız maçların birini yendik, birini kaybettik. Oynadığımız maçların birini yendik, birini kaybettik. dört maç toplam oynanmış oldu. İkisini kazandık, ikisini kaybettik. Everton'ı yenmiştik. Moralli, motivasyonlu bir şekilde e, Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçımız. E, grubumuz zaten kolay. Bir tek e, şey var grupta zor. Bu kim abi? Bu kim abi? Öyle bir yoktu bizim grupta sanki. Chelsea'nin grubunda kim vardı ya? Neyse. Kolay bir gruptayız. Uzun lafın kısası. E, Rennes maçımız var. Rennes maçını oynayacağız. Burnley'i simüle edeceğim. Ve Liverpool ve Tottenham maçlarını oynayıp e, bölüm sonu yapacağız gençler. Hızlı bir şekilde Rennes maçına geçelim. Fazla uzatmadan e, bol bol like'larınızı bekliyorum. Güzel bir bölüm olması dileğiyle. Forvetimiz Werner olacak bu maç. E, ne yapalım? Stoperlerimiz Manolas yorgun. Şöyle e, sağ bekte Azpilicueta oynasın. Orta saha tamam. Sağ kanada şey koyacağım. Mount oynatmayacağım. Mount çok kötü son haftalarda. Hatta e, şöyle yapalım. Yorgunları çıkartalım. Yorgunlar oynamasın abi. Şimdi ben bunları yorgun diye almam çünkü. E, Gilmour sen gel bakayım. Abraham çık. E, Christian sen gelsin. Bu maç özelinde tabii ki bu değişiklikler. Hemen geçelim maça. Evet.
This is the night both sets of supporters have been waiting for.
Güzel bir Şampiyonlar Ligi akşamı.
Not long now until kick-off on match day one in the Champions League.
Ee, umarız kazanırız tabii ki bu maçta da. Stamford Bridge'deyiz yine.
Who will get off to a positive start with all three points?
Werner'den gol bekliyoruz. Röportajda onun hakkında konuştuk.
Stay tuned, we'll have all the action for you live on E A T V.
Ee, beklentileri karşılayamadı söyleniyor ama bugün gol atarak herkesi susturacak inşallah.
Well, the atmosphere has been building up all day long, and we're almost ready for kick-off here at Stamford Bridge.
Şimdi Ziyech. Ziyech. Azpilicueta'nın kaçmasını bekledim, olmadı.
My name's Derek Ray, and joining me for commentary on this game is the former Arsenal and England fullback Lee Dixon.
Jorginho. Biraz pas yapalım.
And we've got so much to look forward to. This is where it all begins in Europe's premier club competition, the UEFA Champions League, the group stage, match day one action.
Kante, Werner. Werner çok kötü bir pas attı.
It is Chelsea up against Rennes.
Ah Werner ah. Bas abi ona.
Yeah, it's very important that you're not playing catch-up in the group stages. Match day one, imperative you get off to a good Start.
Niklas Süle, Jorginho, hızlı çıkmamız lazım.
And a look at the Chelsea starting eleven. Kepa stands between the posts.
Şimdi Werner aldı. Kai Havertz. Kai Havertz.
Niklas Süle starts alongside Thiago Silva in central defence.
Kai Havertz. Kai Havertz.
N'Golo Kante starts alongside Jorginho in the centre of midfield.
O pas geçse süper olacaktı.
Here's how Rennes will line up for this match.
Havertz'e geliyoruz. Havertz bıraktı.
Benjamin, opportunity.
Timo Werner gitti. Timo Werner kaçırıyor. Bunu da kaçırıyor.
Keeper to beat, and still he's missed it.
Well, he had one thought, power.
Gerçekten inanılmaz.
He should have thought composure.
İnanılmaz. Timo Werner. Kimse bu kadar kötü olacağını tahmin edemiyordu herhalde.
Here's Burigo. He's lost it.
Kai Havertz. Kai Havertz. Hakim Ziyech'i gördü. Hakim Ziyech harika bir koşu.
Ziyech.
Hakim Ziyech bir de pasını çıkardı.
Players waiting in the centre. I just mistimed his run, and the flag going up.
Offside Havertz. Onu da atamadık. Bitiricilik hiç yok takımda ya. Bitiricilik sıfır. En sevmediğim şey.
There's no doubt about it, the UEFA Champions League has come a long way since it came into existence back in nineteen ninety-two ninety-three.
Evet. Hadi oğlum Thiago Silva.
And there are many, Lee, who say it's the highest standard of football you'll see anywhere.
Werner'i gördü. Timo Werner. Timo Werner.
Well, I think it is the best club competition uh, in the world. I think the competition at the top, at the end, near the final, et cetera is what it is. But the tournament is strong throughout.
N'Golo Kante.
The group stages and then the knockout stage is perfect format for me.
Azpilicueta. N'Golo Kante. Havertz. Gördü Jorginho'yu.
Jorginho.
Jorginho. Werner'e attı.
Werner.
O atak öldü o zaman. Yo ölmedi dedi Werner.
Delightful pass.
Ziyech'i gördü. Ziyech. Abi penaltıydı lan bu. Vallahi penaltıydı ya.
It did appear that they might be onto something, but not so.
Arkadan kayıyorlar abi adama.
Can they trouble the opposition this time?
Havertz, Jorginho uzaktan vurursa tehlike.
Oh, a tremendous block.
Bunların vurmaya halleri yok. Ekmek yememiş ya.
Must take the lead here.
Werner döndü Werner.
Can they keep it out?
Seken top Jorginho ve gol.
Oh, and he puts away the second chance.
Yine Jorginho.
But the goalkeeper angry with himself here.
Golcünün olmadığı dakikalarda yine sahnede. Golcünüz yoksa ben varım diyor.
one nil then.
Jorginho. Evet, ilk yarı bir sıfır önde gidiyoruz soyunma odasına.
And the first forty-five minutes have come up.
Biraz e, sıkıcı bir maçtı. Temposuz bir maçtı. Pozisyon olmadı.
And so the second half of this Champions League group stage match day one contest commences.
Ama önemli olan golü bulmamız zaten. Ve onda bulduk. Umarız ikinci yarı daha da iyi oynarız.
Terrier.
Thiago Silva girdi araya. Thiago Silva bıraktı.
Jorginho.
Jorginho.
On to Werner.
Werner. Jorginho. Pulisic. Bir alsa var ya onu gol atabilirdik ha.
Well, possession ceded. And a chance to level it.
Camavinga döndü.
And a strong glove on the ball from the keeper.
Camavinga vurdu Kepa. Tekrar parlattık Kepa'yı resmen.
Niklas Süle.
Niklas Süle gördü.
On to Jorginho.
Jorginho'yu. Jorginho, Werner, Pulisic attı.
Bodies forward and the break looks on.
Ama abi bu Traore mi var ya, şu onların sağ beki bizim sol kanadımızda duruyor.
And they'll regard that as a very disappointing end to the move.
O adam bayağı iyi. O adam adam geçirmiyor.
Tight.
Pulisic bugün çok etkisizdi. Mount'u alalım.
Jorginho çok yoruldu. İki maçtır kurtarıyor bizi, çok yoruldu adam.
Keeper had work to do.
Aferin. Kepa da ya. Kepa valla iyiydi iyiydi. Kramaric aldık.
Corner kick played in.
Bakalım.
Fine goalkeeping to push that away.
Helal lan Kepa sana. Kapat abi orayı.
Crossed into the penalty area.
Hayır. Uf.
And the danger clear.
Röveşatayla uzaklaştırdık. Jorginho tuttu topu. Mason Mount.
Well, he had plenty to say for himself in the first forty-five.
Mason Mount. Mason Mount. Sağ kanatta Ziyech'i gördü.
Jorginho, Lee, what did you make of what you saw from him?
Hakim Ziyech.
Well, Derek, you're right.
Hakim Ziyech.
He has played well.
Hakim Ziyech.
Goals win games.
Ayaklarına çok hakim.
He's been a joy to watch.
Hakim Ziyech.
Sit back and enjoy him in the second half.
<laughs> Kante. Kante ne yapıyorsun Kante?
And in the perfect position to read it.
Şimdi aldık topu Kramaric'e. Kramaric pası Mount alır mısın? Alamadın.
Burnley.
Bu ne abi ya?
Yeah, that looks a great matchup, doesn't it?
Tayit, Tayit, Tayit.
Can they square the game? Well, the keeper wanted to take it cleanly and did.
Aman abi seksende yemeyelim de golü. Şimdi Kepa, Chilwell, Guerreiro pas yapmaya çalışıyoruz.
Guerreiro.
Yapamıyoruz da.
Only ten minutes remaining here.
Yapmaya çalışıyoruz yani. Mount.
Well, just listen to the atmosphere in here.
Gördü Ziyech'i.
It's been such a tight game.
Kramaric'e indirdi.
Can Chelsea see this out?
Kramaric.
The fans are doing their bit, Derek.
Gördü Mount'u. Mount geldi. Mount topu tutamadı ayağında. Mount. Bir çalım. N'Zonzi arkasında.
Well, what can they do to stop him running at them?
Mason Mount gitti. Mason Mount atarsa süper bir gol olacaktı ya.
Grab hold of it.
Ne geldim ha.
Not a time for composure on the ball.
Abi abi çok tehlikeli geliyorlar. Vallahi çok tehlikeli geliyorlar.
Can they keep it going?
Tayyip, Thiago Silva yetişemiyor bile. Thiago Silva girdi araya.
Options in the centre.
Kayın lan onlara. Aferin Ziyech.
Intercepting it intelligently.
Ziyech aldı topu, adamın ayağına geri verdi.
What can he do from here?
Hop.
Cross could be useful. A deft clearance.
Savunma. Kim o, Jorginho muydu? Lan helal.
And dispossessed.
Guerreiro. Son dakika maçta ve maç bitti.
So full time it is, and the morale
İstediğimiz üç puanı kötü oyuna rağmen aldık. Hemen diğer maça geçelim. Evet, Burnley maçına geldik. Ee, bu maçı biliyorsunuz simüle edeceğim. Simüle etmeden önce ee, biraz şeyler yapalım. Mendy'yi oynatacağım gençler. Ee, stoper hattında Manolas oynatacağım. Onun dışında Kovacic oynatacağım. Jorginho çok yorgun zaten. Atalım. Kramaric forvetimiz olsun. Ee, bir de Hudson-Odoi'yi alalım. Jorginho ölmüş resmen çocuk ya. Gilmour olsun. Ben dedim bir tane daha orta saha lazımdı bize ama neyse. Hızlı simüleye geçelim. İnşallah kazandırır bize oyun. Helal. Mount'un golüyle kazanıyoruz. İlerleyelim abi, ilerleyelim.
Şimdi e, çok önemli bir maç. E, kupa maçı Carabao Cup'ta e, Liverpool'la oynayacağız. Oynatmayacağım seni. E, tamam. Şunu e, konuştuk. Önemli bir maç. Ben basın toplantısına kapı-, katılayım, hemen geleceğim. Evet, geldik şimdi maç öncesine. E, bu maç Kante'ye yer yok gençler. Kovacic oynatacağım. Havertz'i bir maç bir keselim. E, yedek olsun bu maç. Onun dışında başka ne yapacağım? Kramaric yedek. E, Manolas zaten yorgun. Dursun oralarda takılsın. E, ne yapalım ya? Şunu şöyle alalım. Bu adamın yerine de Cinvur'u alalım ya. Kante'yi almam daha bu maç yorgun. E, hemen bir taktik yapacağım, unuttum. Bunlar e, bayağı transfer yapmış gibi duruyorlar. Defansif tar dursun öyle de. Şunu hızlı oyun kuru yapıp e, genişliğimizi şöyle yap, şunu biraz verelim. Şunlar dursun. Şu normalde dursun. Şu da normalde dursun. Tamam. Maça geçelim.
When you think about this fixture, your mind goes back to two thousand five and that classic Champions League semi-final, which was decided in Liverpool's favour.
Evet. Timo Werner beklentileri karşılayamayan çöpümüz. Sahnede inşallah bu maç artık gol atar.
It's never boring when it's Chelsea against Liverpool, and that's what we have coming up for you, live from Stamford Bridge on E A T V.
Stamford Bridge'deyiz. Carabao Cup'ta Liverpool'a karşı maç başladı. Hakim Ziyech.
Hello, it's a real pleasure to be with you from West London, from Stamford Bridge.
Hakim Ziyech. Mateo Kovacic. Mason Mount.
Derek Ray here on the commentary box, joined as always by former England defender Lee Dixon.
Mason Mount. Werner. Çok kötü bir pas Werner'den.
And live action coming up from the Carabao Cup.
Alexander Arnold.
It is Chelsea taking on Liverpool.
Xherdan Shaqiri'yi düşündü.
Well, I suppose at this stage of the tournament you could dream about the final, but an awful lot of football to be played, an awful lot of hard work, another step towards the final.
E, rotasyon yapmamız gereken bir maç ama yapmadık. Bakalım hayırlısı artık gençler. bir sıfır bir sıfır gerçekteki Chelsea gibi gidiyoruz.
I'm really looking forward to this one, Derek.
Thomas Tuchel'in Chelsea'si gibi.
Oh, that's a really good authoritative tackle.
Ama hayırlısı.
Throw it here. Here's the lineup for Chelsea.
Aldım o topu. Azpilicueta. Şimdi Jorginho.
Kepa stands between the posts.
Jorginho şuraya çok güzel.
Rafael Guerreiro starts with Azpilicueta in central defence.
Kovacic dönerse tehlike döndü. Hakim Ziyech koşuyor.
Jorginho plays alongside Mateo Kovacic in central midfield.
Savunmada boşluk. Tsimikas kovalıyor onu.
And the starting role in attack today is handed to Timo Werner.
Tsimikas. Hakim Ziyech sıyırdı. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Ne yapıyorsun be ya?
Just couldn't get it through.
Offside bayrağı havada.
Beyond the last defender, offside.
Werner Salah için. Adrian.
Let's take a look at the Liverpool starting eleven.
Şimdi Werner aldı. Werner.
Xherdan Shaqiri plays with Sadio.
Mount.
Can he give them the advantage?
Mason Mount. Mason Mount.
In it goes!
Mason Mount.
An early opening statement in this match.
Yok böyle bir gol.
And look at the celebration.
Mason Mount'un golü. Werner aldı.
Well, here's the replay, and as we see, it's a class ball through to split the defence.
Bıraktı. Mount çekti. Vurdu. Sol ayağıyla enfes bir gol.
And once he gets himself settled with
Çok güzel indirdi Timo Werner'e. Timo Werner. Timo Werner.
Could be. And a goal! Just like that, they're back in front.
Timo Werner. iki bir. Güzel bir depar attı.
Obviously, it's a tap-in, Derek, but it's the patience in the box I like.
Güzel bir koşu yaptı. Golü atmamızı sağladı Timo Werner.
A predator's instinct, just waiting for the ball to come to him.
Well, Liverpool restart the... And now passing it through.
Eyvah. Eyvah.
Well, the chance looked to be on, but found himself.
Offside.
Good technique displayed.
Mane, Mane, Mane gidiyor. Mane gidiyor. Aman abi kesin.
Opportunity to deliver the cross. And still danger here.
Oy. Hiçbir şey yok, o out. Şu e, kale vuruşlarını uzun kullanmıyorum ben niyeyse.
Chelsea are really struggling in terms of possession, but when they've had the ball, they keep delivering the sucker punch.
Alışmışım kısa kullan. PES'te de öyleyim. Thiago Silva.
A great advert for low possession, counter-attacking football.
Of hoca bu foul ya.
It's really working.
Silva. Kovacic.
Free kick to Chelsea.
Pas atacak arkadaşını aradı. Bu Burke neymiş ya böyle?
Be a bit annoyed to have lost the ball.
Ne oyuncuymuşsun sen abi?
Firmino.
Firmino, Azpilicueta girdi araya. Jorginho. Jorginho'dan Mount.
Mount.
Mount'tan Jorginho.
And breaking at pace with Menace.
Pulisic'i biraz özledik değil mi? Pulisic'i biraz özledik.
And he's in.
Pulisic'i özlediniz mi?
Surely.
Pulisic'i özlediniz mi?
That is goalkeeping of the highest order and of the bravest order as well.
Pulisic. Pulisic. Ah be Pulisic.
Well, it's not all about tipping balls over the bar and round the post. It's about being brave and diving at players' feet.
Evet, ilk yarıda son düdük.
And so the first half draws to a close.
E, istediğimiz gibi bir ilk yarı geçiriyoruz. Pozisyon gayet buluyoruz. Biraz Mane zorluyor. Bir de, bir de o Burke diye bir adam var karşıda. O zorluyor. Onun dışında gayet iyi bir ilk yarı ama adamlar dediğim gibi rotasyon yapmış.
So they get the ball rolling again, and work to do for Liverpool in the second half.
Bizim o kadar rotasyon yapacak bir kadromuz yok. Orta sahada biraz sıkıntı çekiyoruz.
Oxlade-Chamberlain.
Özellikle orta sahada. Guerreiro, Jorginho.
And Chelsea with the ball again.
Üçü bulursam ben de e, yedeklerimi alacağım. Şimdi Kovacic. Kovacic'ten Pulisic'e.
Pulisic.
Pulisic. Pulisic.
And cross it in here.
Guerreiro kaçtı. Guerreiro yerde.
Excellent challenge.
Hoca sen de hiçbir şeye vermiyorsun ya. Onlar düşünce tak diye veriyor.
Well, we usually take rumours with a pinch of salt, but I must say they've been out there for a while, namely that Barcelona could be.
Thiago Silva çok ağır. Thiago Silva çok ağır. Arka taraf. Mane. Uf.
Keeper did his job to begin with.
Chamberlain. Basın abi.
And putting his body on the line. Splendid tackle, and the outcome is a corner here.
Korner mi?
And firing it into the area. Mane.
Mane.
Played into the box.
Thiago Silva uzaklaştırıldı.
Clearance wasn't decisive. Well, it might still work out for them.
Kepa. Hakim Ziyech. Reece James.
And problem solved for now.
Gördü orada Kovacic'i.
Bodies forward and the break looks on.
Kovacic. Kovacic'ten Werner'e.
All in all, a broken counter-attack.
Werner. Nereye Werner? Bir arka şey sol kanada atsan. Roberto Firmino.
Fabinho.
Fabinho. James Baslan.
Tsimikas.
Bas şu topu oğlum, bas.
Mane. It needs An accurate cross.
Biraz beyler değişiklik yapmamız lazım. Kadro çok yoruldu ya. Evet, şimdi ee, ne yapalım? Çocuğu bir alalım. Tamam mı? E, Mount'u çıkartmayacağım. Kovacic çok yorgun. Kovacic çıksın. Onun dışında e, Hudson-Odoi yok ya. Niye yok bilmiyorum. Bir de ne yapalım? E, Havertz'i alalım. Orta sahayı bir yenileyelim. Tamam mı? Son değişiklik hakkımı da şeyden yana yapayım. Chilwell'i alayım. Ama Guerreiro ile yer değiştirmem lazım.
And across the touchline, so a throw in here.
Tamam. üç değişikliğimizi de kullandık gençler.
Both managers deciding this is the time to change things around. Both teams going to the bench. Salah.
Alexander Arnold.
Alexander Arnold. No spillage from the goalkeeper. Routine.
Kepa. James. Silva.
Ziyech.
Ziyech. Hakim Ziyech, Werner.
Werner with it now. To roam for Chelsea on the wing.
Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Ah be.
Puts it back. Danger. And the counter looks on here.
Havertz. Çok güzel gördü Gilmour'u.
Options available.
Genç yeteneğimiz gidiyor. Gilmour gitti.
Oh, that pass, he's on the eye.
Gilmour bıraktı Werner'e. Werner golünü attı.
And he's in the clear.
Adam bir asist yapsın lan. Helal be. Timo Werner Liverpool'u yıkan adam.
That's his brace. They just can't keep him quiet.
Ama Gilmour, Gilmour, Gilmour abi ben bu golü Gilmour'a yazıyorum.
Well, let's see the replay and look at the pace at which the counter-attack happens.
Pası da çok güzeldi.
And then through on goal. Do you go for placement or do you go for power?
Bakacağız artık. Biraz oynatırım gençler böyle güzel oynarsa bu çocuk.
Well, he certainly wasn't messing around, was he?
Orta sahalarımızın yani çoğu ofansa yönelik.
Absolutely smashes it past the keeper. It's a really lovely finish.
Kante var bir tek ön libero tarzı böyle geride duran.
Berg.
Kante de iyi değil oyunda abi. Kötü.
Ben Davies. Van Dijk with it.
Nainggolan gibi bir adam lazım bize. Nainggolan.
Liverpool throw in here.
Nainggolan gibi. Aman aman.
It's still alive.
Ne yaptı ona? Ne dedi? Aa, doğru doğru karar. Bak baskıyı arttırdılar. Baskıyı arttırdılar. Görüyor musun? Oha. Nasıl üstüne takıldı onun derken oy yiyorduk ha valla.
Thiago, and he struck the post. It's a perfect challenge.
Çıkamıyoruz yine.
It's with Fabinho.
Şimdi Mason Mount. Mason Mount'tan Werner'e.
Showing excellent vision.
Werner gitti. Werner hat-trick'e gitti. Atamadı.
And so the end of this particular contest, the end of it.
üç bir kazanıyoruz Carabao Cup'ta. Liverpool'u yeniyoruz. Ee, evet gençler, önümüzde bir Tottenham maçı var biliyorum ama e, bu bölümü burada noktalamak zorundayım. E, Tottenham maçı var önümüzde, bir dahaki bölüm Sevilla maçımız var. E, şöyle pardon. Şuradandı aynen. Sonra Newcastle Fulham maçını atlarız. Şunu da atlarız. Ta bak bir ay ilerleyeceğiz neredeyse bir dahaki bölüm. Ee, bu bölümlük benden bu kadar. Kariyere bomba gibi devam ediyoruz. Like'larınızı ve hala abone değilsiniz, aboneliklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.